Herkese merhabalar arkadaşlar. Borsa Kaplanı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hazır Bitcoin kırk dört bin beş yüz üzerinde kapanışlar yapmaya başlamış, akümülatif hareketler yapıyorken garanti son kalan paramızı değerlendirmek için, çünkü biliyorsunuz çok fazla altcoin sepeti yaptık, çok fazla coin'e yer verdik, çok güzel yatırımlar yaptık. Binance'da listelenecek olacak coin'lere bile yatırım yaptık. Şimdi geri dönüşlerini bekleyeceğimiz zamana yaklaştık. Ve son kalan nakdimizle beraber artık Bitcoin'in yükselişi şu sıralar piyasada çok olumlu, olumsuz bir haber yok. Yükseliş neredeyse garanti gözüyle bakılırken hala birazcık korkumuz olsa da gelin sizinle beraber sağlam projeleri bulunan coinlere bakalım beraber. Ve son kalan nakdimiz, son kalan da olmayabilir. En azından paramızın gerçekten yüzde yetmişlik kısmını yatırmamız gereken sağlam projelere hep beraber bakacağız. Şu anda listemizde AVAX, Sol, A N K R, R I F, Theta ve Enj var. Bunlarla ilgili güzel haberler var. Bazılarına bu yüzden yer verdim. Zaten hepsi çok sağlam coinler, balinaları çok güçlü coinler. Zaten Bitcoin'in şu anda elli bine atması durumunda bile bunlarda yüzde yirmilik, yüzde otuzluk yükselişler rahatlıkla göreceğiz. Yani bunlar bunlar için minimum hedefler yüzde yirmi, yüzde otuz. Ki AVAX'ın gerçekten Bitcoin yetmiş binlerdeyken yüz otuz yüz kırk dolarlara kadar çıkması aslında şu anda bulunduğu seviyenin iki katına çıkacağını gösteriyor. Yani iki x yapacağını bile bize gösteriyor ki şu bu kadar hacimle, bu kadar şeyle beraber, yatırımcıların çoğalmasıyla beraber zaten yüz yetmiş dolar, iki yüz dolar hedefleri çok minimal hedeflerdir. Ki şu anda gördüğünüz gibi destek dirençleri zaten çizdik. Çok genel bir destek direnç. Son bir yılın destek dirençleri bunlar. Bunlara göre alım satım yapacağız. Ve burada da gördüğünüz gibi altmış beş elli iki desteğinden gücünü aldı. Bitcoin'le beraber arkasını destekledi. Şu anda bir flama yapısı oluşturdu. Boğa flamasıdır bu. Eğer bu flamayı şu anda gördüğünüz gibi şu dört saatlik dilimde kırıyor gibi gözüküyor ama yine de e, şu anda seksen yedinin üzerinde kapatması gerekiyor. seksen yedi seksen sekiz dolar üzerinde kapanışlar yaparsa bu boğa flaması mutlaka çalışacaktır ve boğa flamasının hedefi ise yüz dokuz yüz sekiz dolar aralığı ve bu haliyle beraber zaten eğer bu flama çalışırsa destek dirençlerden de alırsanız şu anda bile yüzde yirmi beş kazancı gözüküyor, tahmin edilebiliyor. Tabii ki yine de piyasanın koşullarına bağlı, Bitcoin'e bağlı. Yine de şu anda doksan bir dolar hedefleri çok minimal hedefler. Buna da yer verebiliriz. AVAX'ın bir haberi yok. AVAX çok sağlam, balinası sağlam, projesi sağlam. O yüzden mutlaka cüzdanınızda Bitcoin gibi bulunması gereken coinlerden, hatta Bitcoin bulunmasın bu bulunsun diyebilirim.
Sırada Sol var. Sol'de çok fazla ağ çöküntüsü yaşandı. Bu yüzden de fiyatı bayağı diplerde kaldı. Bitcoin bazen yükselse bile. Ve şu anda bunlara çözüm getirdi. yüz doların üzerine attı. Bu çok iyi bir işaret. Çünkü yüz doların altında gerçekten hak etmediği fiyat değerleriydi. Şu anda yüz dolarlarda tam alım bölgesinde ve bu da flama oluşturuyor aslında. Şu anda şu şekilde bakacak olursanız, hızlıca çizecek olursak, tabii bunu biraz daha ayrıntılı çizmek gerekiyor ama bunda da bir boğa flaması yapısı görebiliriz. Şu anda beklemedeyiz. Buradan üçüncü kez sekmesi lazım. Eğer kırarsa zaten normal yükselişinde dememiz doğru olur. <clears throat> doksan dokuz yirmi bir desteği vardı. Oradan gücüyle beraber şu anda yüz beş bandına, yüz beş bandını kırmaya çalışıyor ve bu paralel kanalda ilerlemeye başladı. Ve burada da gördüğünüz gibi sizin için özellikle böyle bekletiyorum. Son bir yılın destek dirençleri de bunlar. Bu seviyelerden alım satım yapabilirsiniz. Burada görüyorsunuz zaten alım seviyelerini. Ve şu anda bir de bu kanalın alt kısmına yaklaştığı için şu anda zaten en az yüz dokuz yüz on dolarlara ilerlemesini beklemek yanlış olmaz. An, e, bir de şunu eklemem lazım. Kusura bakmayın. Sol'de, e, Sol'ün ağında P U B G'nin biliyorsunuzdur mobili var, şeyi var. P U B G'nin yapımcılarıyla beraber, Tencent'le beraber Sol ağı üzerinde oynanabilecek bir oyun üzerinde çalışmaya başladılar. Ve bunun haberi yayılmaz, yayılır yayılmaz büyük ihtimal yüz yirmi yüz otuz dolar bantlarına rahatlıkla atacaktır. Bu da bununla ilgili ayrı bir, e, gelişme. Sırada A N K R var. A N K R Chiliz ile anlaşma yaptı. Chiliz ile bir ortaklık anlaşması yaptı. O yüzden de fiyatının yakın zamanlarda ciddi bir yükseliş yakalayacağını tahmin etmek zor olmaz. Şu anda zaten çok boş bir bölgede. Buradaki destek dirençler çok güçlü destek dirençler değil. O yüzden şu anda on sentlere yaklaşması gayet doğal ve buradaki sıfır nokta sıfır seksen iki desteği de güçlü bir destek. Uzun zamandır çalışıyor. Şu şekilde küçültürsem zaten bir yıllık destek dirençlerini görebilirsiniz. Bunlar güçlü destek dirençler, zayıf olan ara dirençler de var. Onları da zaten kendiniz çizebilirsiniz eğer bu piyasada yer alıyorsanız. Şu anda bu paralel kanal içerisinde ilerliyor. Bu paralel kanalı biraz daha büyük tuttum çünkü orta bandın üzerine atmaya çalışıyor ve orta bandın üzerine atarsa şu şekilde hareket edecektir ve on sent hedefimiz mutlaka gelecektir Bitcoin ile beraber. Sırada Sırada Reef var. Reef gerçekten ara ara pumplan, pumplanan coinlerden ve bu yüzden de karınızı hani böyle günlük takip ederek değil de belli bir seviyede yüzde otuz seviyesinde koyarak almanız gerekiyor. Çünkü ara ara bu pumplara denk gelirseniz elinizdeki malı hızlıca çıkarıp hemen düşeceği için satabilirsiniz. Şu anda da bu paralel kanal içerisinde ilerliyor. Bu paralel, özellikle burayı üst seviye olarak aldım. Çünkü büyük ihtimal buralara gelecektir Bitcoin ile beraber sıfır on bir direncini kırar kırmaz. Reef'te hala, e, ekibinde sorunlar var. Hala anlaşmazlıklar var. Ama gerçekten içeride duran çok büyük yatırımcıları var. O yüzden büyük ihtimal bu sıkıntılar önümüzdeki aylarda çözüldüğü anda fırlayışa geçecektir. Bir de ara ara pumplarından dolayı cüzdanınızda bir kısım bulunursa gayet güzel olur. Sırada Theta var. Theta'da gördüğünüz gibi beş dolar bandına kadar destek dirençleri bu şekilde. Theta'nın destek direncini çok fazla çizmedim. Çünkü burada çok büyük bir yatırım yapmayı planlamıyorum. Burada bunu söylememin tek sebebi aslında düşen trendi kırması ve projesinin zaten hali hazırda sağlam olması. Güzel projelerle tekrar çıkmaya başladılar. Burada zaten çok belirgin bir düşen trend vardı. Bitcoin'e rağmen, Bitcoin'in yükselişlerine rağmen düşüyordu ve toparlanamıyordu. Şu anda çok sağlam haberler yaydıkları için yine de tam olarak güvenimi kazanamadılar ama değerlendirilebilir kısa vade olarak en azından şimdi bu seviyelerden alınıp dört dolarlara beş dolarlara kadar tutulabilir. Bunda fazla söyleyecek bir şeyimiz yok. Sırada Enj var Theta'dan sonra. Enj gerçekten sağlam projeleri olan güzel bir yatırım aracı. Yani Bitcoin gibi bir yatırım aracı. Zaten görüyorsunuz Theta'ya çok güvenmediğim için çok kısa destek dirençler çizdim. beş dolara kadar çok bir beklentim yok. Ama Enj'den gerçekten çok büyük beklentilerim var. Çünkü gerçekten çok iyi oyunların, şu anda oyunların listesi yanımda değil ama kendiniz de araştırabilirsiniz. Enj gerçekten, e, kendi Metaverse cüzdanını oluşturdu ve bununla beraber Metaverse oyunlarında oyun içi tüketilebilir içeriklerde satın alımlarda kullanılacak bir coin haline gelmeye çalışıyor. O yüzden de gayet güzel bir yatırım aracı. Özellikle Bitcoin'in yükselişiyle beraber Web üç, Metaverse'ün tamamen çıkışıyla beraber artık herkesin erişilebilir olduğu zamanlarda Enj'i elinde tutanlar Metaverse'ün milyonerleri konumuna gelebilir benim düşünceme göre. Enj için çok fazla söyleyecek bir şeyimiz yok. Projesi sağlam, uzun vadeli güzel bir yatırım olarak düşünüyorum ben. Ve şu anda bu gördüğünüz paralel kanalda zaten ilerliyor. Destek dirençleri de görüyorsunuz. Kopyalayabilmeniz için size şöyle tutayım ekranda. Bu seviyelerin hepsi gelebileceği seviyeler, imkansız değil. Bitcoin'in zaten ufak bir yükselişiyle beraber hemen çıkmaya başlayacaktır. Zaten bu iğneler de onun habercisi. Bu paralel kanalın zaten orta bandını destek yapmış durumda. Büyük ihtimal şu anki hedefi iki dolarlar diyebiliriz. Altcoin sepetimiz şimdilik bu kadar. Önümüzde başka altcoin sepetleri, başka daha yeni popüler olabilecek altcoin sepetlerimiz mutlaka olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Beğenip abone olmayı da unutmayın kanalımıza destek olmak için.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.